Ruh hastası!
Biz de bir an önce eve gidelim. Hadi çok özledim ben yavrumu.
Ha? Sonunda döndü cikcikler. Alo, daha yeni mi aklınıza geldik Gökçe Hanım?
Baba.
Niye dedi değil de baba? Bir şey olmuş.
Ne olmuş, ne olmuş?
Yıldız abla yanında mı?
Olmasa mıydı?
Baba sen önce onun yanından bir çık.
Tamam. Hı hı.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Sakın panik yapma. Kanını yüreğine indirme, olur mu?
Panik yapma dediğine göre panik yapmam lazım. Güney'e bir şey mi yaptınız?
Baba Güney kayboldu.
Ne?
Güney gitti. Bulamayacağız.
Ya dirisi çıkmazsa? Ne saçma sapan konuşma, öldürürüm seni! Sus artık!
Evlatlarımın başına bir iş geldiğinde mutlaka altından siz çıkıyorsunuz.
Doğruyu söyle, Güney'e bir şey mi oldu?
Tamam Yıldız sana bir şey söyleyeceğim.
Ay, Allah'ım yarabbim Kuzey.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.